Şimdi önerge hakkında söz sırası Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu'nda. Buyursunlar Sayın Gaytancıoğlu.
Değerli milletvekilleri, bugün 18 Mart. Türk milletinin emperyalizme karşı büyük bir kazanımı var. Yani diğer adıyla dirildiği bir savaş. Burada Diriliş romanının yazarı Turgut Özakman'ı da unutmayalım ama o anlı şanlı zaferi bize kazandıran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü de anmadan geçmeyelim. Evet, gündemde korona var. Korona her şeyi etkiledi. Sağlığımıza dikkat ediyoruz, hijyenimize dikkat ediyoruz ama ekonomimize dikkat ediyor muyuz? Ekonomi son derece önemli. Büyük kitleler çok sıkıntı içerisindeler. Ben de torba yasada yer alan vakıflardan bahsedeceğim. Vakıflar, Edirne'de en fazla vakıf dükkanı var. Kiracıları sözleşme yapıyorlar. Uzun yıllık sözleşmeler sonucunda kiralarını ödüyorlar. Şimdi çoğu esnaflar. Peki esnaflar nasıl satış yapacaklar? Herhangi bir iyileştirme var mı? Yasaya getirmişsiniz. Diyorsunuz ki 3 ay içerisinde ödemezseniz, yani 90 gün içerisinde ödemezseniz 91. gün valiye yetki veririz ve sizi dükkandan atarız. Zaten esnaf sefte yapmıyor. Zaten esnaf zor durumda. Esnaf vergisini mi ödemeyi düşünsün, sigorta primini mi ödemeyi düşünsün, akşam eve giderken ne götüreceğini mi düşünsün, eşine pazar parası vermeyi mi düşünsün, çocuğuna harçlık vermeyi mi düşünsün? Bunlarla uğraşırken bir de korona çıktı. Birçok esnaf şimdi dükkanını kapatmak zorunda kaldı. Bunların bir takım ödemeleri var. Bunlarla ilgili bir kolaylık getiriyor musunuz? Hayır. Ama ne getiriyorsunuz? Bu torba yasa içerisinde vakıf kiralarını eğer esnaf ödeyemezse, ki bugüne kadar ödeyemediği de olmuştur, ama hiçbir zaman dükkanından çıkartılmamıştır. İcraya verilmiştir, avukata verilmiştir, borcunu bir şekilde tamamlamıştır. Ama şimdi diyorsunuz ki öyle olmaz. Eğer 90 gün sonra ödemezsen 91. gün ben seni mülki idare amirinin yetkisiyle dışarı atabilirim. Arkadaşlar, vakıflar bize tarihimizden miras. Buralarda Birçok insan geliyor, yerli turistler geliyor, camiye gidiyor, ibadet ediyor. Vakıflardaki tarihi eserleri soruyor esnafa, dükkandaki esnafa veya orada çalışanlara. Ya diyor bu cami kaç yılında yapıldı? Hemen esnaf bilgi veriyor. O ara bir bakıyorsunuz bir şey almış, satın alışveriş yapmış. Yani bunlar esnaflar sayesinde yaşıyor. Siz de esnafları lütfen yaşatın. Bakın esnaflar zor durumda. Biz sizden şunu beklerdik. Ya korona var, çok ciddi sıkıntılar var. Esnafların borçlarını erteleyelim. Onlara düşük faizli, uzun vadeli krediler verelim. Çünkü çok zor durumdalar. Evet, şimdi aldığımız bir habere göre biraz iyileştirme yapılmış ama yetmez arkadaşlar. Bunun ne zaman ne kadar süreceği belli değil. Yine de teşekkür ederiz. Bir şeyler yapılmış ama lütfen bunu unutmayın. Bakın bu torba yasada var. Yani torba yasa şunu söylüyor. 3 ay sonra ödemezse kirayı 3 ay içerisinde 91. gün mülki idare amirine yetki verilecek. Lütfen bunu yeniden düzenleyin. Bir daha kontrol edin. Eski sistemle devam etsin. Çünkü esnaf buraya girerken, yani dükkanı kiralarken ne yapmış? Uzun vadeli bir kiralama yapmış, sözleşme yapmış. Hiçbir zaman da dükkanından çıkmaz. İnsanlar ekmek teknesinden çıkmak isterler mi? Bir yerden buluyorlar, buluşturuyorlar bir şekilde borçlarını ne yapıyorlar? Çeviriyorlar. Şimdi siz diyorsunuz ki arkadaşlar ödemezsen ben seni dükkanından ederim. Lütfen bunu bir bakın, torba yasanın içerisinden çıkartın. Esnaflarımız son derece önemli. Bir zamanlar özene bözene söylerdik orta direk. Yani esnaflar orta direktir arkadaşlar. Orta direkte çocuğunu okutur, iş sahibi yapar. O yüzden halkla bütünleşir. Yabancılar gelir, esnaflara soru sorar. Burada nerede yemek yiyebiliriz, nerede alışveriş yapabiliriz, nereden şuraya gidebiliriz, nerede oturabiliriz? Her şeyi esnaflar bilir. O yüzden esnaflarımızı koruyalım, kollayalım diyorum. Teşekkür ediyorum.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir.